Swedish Baklava'dan herkese merhabalar. Bugünkü konumuz yazılım sektöründeki farklı meslek grupları. Yazılım sektörüne ilgimiz olduğunda herkes de refleks olarak evet ben yazılım sektörüne girmek istiyorum, o zaman yazılımcı olmalıyım gibi bir hissiyat oluşuyor. Belki bize en uygun şey yazılımcı olmak olmayabilir. Burada farklı meslek grupları da var. Peki o meslek grupları neler? Yazılımcı olmakla benzerlikleri, farklılıkları neler? Biraz bunlardan bahsedeceğiz. Belki ilginizi onlar daha fazla çeker ve daha mutlu olursunuz. O yüzden yavaştan başlayalım. Evet, yazılım sektörüne ilgi duymaya başladık ve yazılımcı olmaya karar verdik. Bu kararı vermeden önce biraz farklı meslek gruplarına da göz atmamız gerekiyor. Belki bize en uygun olanı yazılımcı olmak değildir. Peki neler var? Şimdi öncelikle bir süreçten bahsedelim. Önümüzde bir ister var. Bir projedeyiz. Belki bir problem düzeltilecek, belki yeni bir özellik eklenmesi isteniyor ve yazılımcının bu kodu yazıp bu özelliği eklemesi, bu problemi düzeltmesi bekleniyor. Yazılımcı bunu düzeltti diyelim. Evet, dedi ki çalışıyor, bir problem yok, her şeyi kontrol ettim. Peki bundan sonra ne oluyor? Aslında yazılımcının işi birazcık oralarda bitiyor. Ama iş bitiyor mu? Bitmiyor. Buradan sonra ne oluyor? İşin içine QA'ler giriyor. QA nedir? Quality Assurance'ın aslında baş harflerinden oluşan QA ya da tester diyebiliriz. Ve bu arkadaşlar devreye giriyor. Bu arkadaşların işi, bu arkadaşların mesleği neyi kapsıyor? Bu arkadaşların işi yapıldığı söylenen o iş, yazılımcı tarafından evet hiçbir problem yok denen o işin gerçekten hiçbir problemin olmamasından emin olmak. Peki nasıl? Şimdi öncelikle test yöntemleriyle bunun doğrulanması gerekiyor. Farklı şirketlere göre buradaki aşamalar biraz değişiyor. QA dediğimizde aklımıza sadece şu gelmesin. Manuel olarak oturup işte oraya tıklıyor, buraya tıklıyor. Evet doğru çalışıyor, kontrol ettim dedi gitti. Şimdi tamamen böyle yapan şirketler de mevcut. Özellikle Türkiye'de daha da fazla. Özellikle benim çalıştığım herhangi bir şirkette bunun ötesinde hiç kimse yoktu dürüst olmak gerekirse. Sadece manuel test yapıyordu. Ama işin burasına gelince tam olarak durum öyle değil. Peki ne yapılabiliyor? Şimdi bu QA arkadaşlar aslında test otomasyonları yazıyor. Test otomasyonunu nasıl yazıyor? Kodla yazıyor. Yani aslında yazılımcılıkla neredeyse birebir örtüştüğü bazı kısımları da mevcut. Örneğin kendi şirketimizden örnek vereyim. Bizim end-to-end test dediğimiz test otomasyon framework'ü yazılıyor. Tamamen örneğin biz Kotlin'le çalışıyoruz. Onlar da QA de Kotlin'le çalışıyor. Yazdığımız kodun kalitesi de aynı, kullandığımız dil de aynı, kullandığımız bütün teknolojiler aynı. O QA, ben yazılımcıyım ama yaptığımız işin çıktısı dışında hiçbir farkımız yok o süreçte neredeyse. Çünkü şöyle, ben bir özellik yazıp eklemeye çalışıyorum. O da o özellik acaba çalışıyor mu diye kontrol eden başka bir uygulama yazıyor. İkimizin yaptığı iş de teknik olarak aynı aslında.
Şimdi o yüzden baktığımızda eğer siz çok detaycı, biraz belki mükemmeliyetçi biriyseniz, detaylara çok ilginiz varsa, detayları çok fark ediyorsanız belki yazılımcılık sizin için güzel olabilir ama belki QA olarak çok daha iyi işler yapabilirsiniz. Örneğin girdiğin QA olarak bir işe başladınız ve hiç test otomasyonu yok diyelim. Orada bile sizin böyle yazılıma olan ilginizi biraz gösterip ya ben sürekli bu işleri yapıyorum, aynı işleri, ben bunu otomasyona dökeceğim. Yani ben artık her gün bunlarla uğraşmak istemiyorum deyip oradaki bir açığı da kullanabilirsiniz. Tamamen kendi çabalarınızla bir test otomasyonunu da aslında orayla tanıştırabilirsiniz. Yani bu şekilde de bir düşünmeniz sizin için bence daha iyi olabilir. Yani sadece yazılımcı olacağım, ben kod yazacağım diye düşünmeyin. QA de olabilirsiniz. Peki yazılımcı kodunu yazmıştı. Yeni bir özellik ekledi. QA belki test otomasyonuyla, hatta test otomasyonunu yazıyorsa artık belli bir yerden sonra QA oraya elini de sürmüyor. Çünkü otomatik olarak kontrol ediliyor ve bu şekilde de aslında production'daki hataların büyük ölçüde önüne geçiliyor. Yoksa production'da bayağı problem çıkabiliyor. Çünkü neden? Mesela YouTube'u baz alalım. YouTube'un bir gün hiç çalışmadığını düşünebilir misiniz? Yani çok kötü olurdu ya da örneğin arama kısmı bir gün boyunca çalışmadı. Bir şekilde gözden kaçtı. İşte orada QA'ler aslında bunun önüne geçiyor. Yani hiç gözlemlemediğimiz hatalar bize önümüze gelmeden bulunup bertaraf ediliyor şeklinde düşünebiliriz. Bunları da QA'lere borçluyuz. Yani sadece QA'in olmadığı, sadece yazılımcının olduğu bir şirkette muhtemelen de bol bol hatalar production'da çıkacaktır. Yazılımcı özelliği yazdı, QA test etti, onayladı. Peki ne oldu? İş bitti mi? Bitmedi. Şimdi bunun yeni özelliğin production'a gitmesi lazım. Yani kime? Son kullanıcılara. Yani bize. Yine YouTube'u baz alalım. Çok da geçmişte olmayan short özelliği geldi. İşte Instagram'daki biraz Reel'e benziyor. Şimdi böyle bir özellik geliştirildi yazılımcılar tarafından. QA'ler bunu test etti. Ama bu henüz hala bizim son kullanıcıların önüne gelmedi. Peki o işi kim sağlıyor? Orada da başka birileri var. Şimdi bunlara da DevOps mühendisleri, DevOps Engineer deniyor. Şimdi peki bunlar neyi sağlıyor? Örneğin yine YouTube'dan gidelim. YouTube gibi tüm dünya tarafından sürekli kullanılan, sürekli belki binlerce, milyonlarca insanın aynı anda video izleyebildiği bir platformun sürekli ayakta durması kolay bir şey değil. Yani ne zaman girseniz aşağı yukarı aynı hızda sizi çok yormayan bir şekilde 4K belki 8K video izleyebiliyoruz. Şimdi bu çok zor bir şey, kolay bir şey değil. Bunu kimler sağlıyor? İşte bu DevOps'cular sağlıyor. Örneğin bize hizmet veren, dünyanın farklı yerlerine konumlandırılmış data center'larda bu YouTube'un uygulaması aslında çalışıyor ve sürekli bize hizmet veriyor. YouTube.com üzerinden, mobil uygulaması üzerinden. Eğer herhangi bir data center'ın olduğu bir yerde bir problem olursa, yangın, deprem, hemen orası değil artık burası hizmet veriyor ve sürekli biz hiç bu neler oluyor arkada fark etmeden YouTube'a girip video izleyebiliyoruz.
İşte tüm bunların olmasını sağlayan, tüm bunları tasarlayan, buralarda optimizasyona giden insanlar var. Bunlar da Devops. Daha script dillerinde çalışan, Amazon Web Servisleri, AWS'lerle, instance'larla, benim çok da hakim olmadığım alanlarda çalışan farklı insanlar da var. Kimileri de daha çok buralarda keyif alıyor, daha çok bunları sağlamaya çalışıyor. Bu sistemleri ayakta tutmaya çalışıyor ve bundan keyif alıyor. Buralardaki arkadaşların işleri sürekli kod yazmakla geçmiyor. Fakat çok daha bence komplike olduğunu düşünüyorum ben. Çünkü orada olmadığım için aslında belki de biraz. Çok daha farklı bir dünyada çalışan, farklı bir dünyayı takip eden bir başka bir grup daha var. Belki de sizin ilginizi bu çekecek. Peki şimdi diyelim tüm bunların hepsi ayakta. İşte ben kodumu yazdım. Evet tamam çalıştım. Peki bitti mi? Yani hani başka hiçbir yer yok mu? Yine var. Örneğin Swedish Baklava YouTube kanalına girdiğinizde orada isimlerimiz var, fotoğrafımız var, bir sürü videomuz var. Tüm bunların aslında arkada bir yerlerde tutulduğu database'ler var. Şimdi bu database'leri de birilerinin sürekli halletmesi, sürekli optimize etmesi, buralarda hangi query'ler koşuyor, nasıl query'ler nasıl koşmalı, yeni bir özellik eklendi, tüm elimizde olan, hali hazırda olan bu tabloları nasıl düzenlemeliyiz şeklinde düşünen bir de database adminler var. Bunların işleri güçleri de sürekli kod yazmak değil ama neredeyse kod yazmak gibi şekillenebilen sürekli query'ler yazmak, bunları tasarlamak, bu tabloların arasındaki ilişkileri düşünmek, tasarlamak şeklinde hayatı şekillenen bir grup daha var. Belki de sizin ilginizi daha çok bu tablolar arasındaki ilişkiler, bunları nasıl sağlamalıyız, bu dataları nasıl saklayabiliriz? Artık database'lerde tutamıyoruz. Daha farklı, çok daha büyük bir datamız var. Bunu daha farklı nasıl tutabiliriz? Yeni teknolojiler çıkmış. Artık bu tablolarda bu kadar datayı tutamıyoruz. Bucket'lara koyalım, istediğimizi alalım. Çok daha yeni bir teknoloji çıktı. Belki de buralar da sizin ilginizi çekebilir. O yüzden yazılım sektörüne ben ilgi duyuyorum ve o zaman yazılımcı olmalıyım gibi bir sonuca direkt varmaya da biliriz. Belki sizin ilginizi çekecek daha farklı iş alanları da bu sektörde mevcut. Sizi daha fazla mutlu edebilir, sizi daha fazla tatmin edebilir. Ya da şöyle düşünelim, bulunduğunuz bölgede belki daha farklı meslek gruplarına ihtiyaç vardır. Siz sadece yazılım odaklı bakıp bunları kaçırıyor olabilirsiniz. O yüzden biraz bunları da bu şekilde düşünmenizi isterim. Özellikle Türkiye'de de örneğin iş analistleri vardı. Bu iş analistleri de biraz hem işin içinde QA hem biraz da proje yöneticisi gibi işte hangi işin isteri ne zaman nasıl yapmalıyız, bu işi nasıl yapmalıyız gibi bunları biraz daha düşünüp yazılımcıya veren, daha sonra yazılımcıdan geri alıp doğruluğundan emin olup devam eden bir grup daha vardı. Avrupa'ya gelince biraz onların ben yok olduğunu gözlemledim. Buradaki işte QA'lerin yaptığı test QA'lerde biraz daha işte bu işi nasıl yapalım, nasıl edelim şeklinde kısımda proje yöneticileri ve yazılımcılar arasında paylaştırılmış durumda. Ama onların da bir kısmı neredeyse sadece test odaklı ilerliyordu. O yüzden eğer Türkiye'de devam edecekseniz iş analistliği kısmı da var. Buna da biraz göz atabilirsiniz.
Peki asıl önemli diğer soru. Ben yazılımcı oldum, ben QA oldum, ben DevOps'ta ilerledim, ben işte analist oldum. O zaman tamam artık ölene kadar burada mıyım? Hayır, o öyle bir şey de yok. Dediğim gibi QA'ler zaten eğer test otomasyonuyla haşır neşir oluyorlarsa, belki de tüm günleri sadece test otomasyonuyla geçiyorsa sürekli kod yazıyorlar zaten. Yazılımcılardan hiçbir fark yok. O zaman yazılımcı olmalarının önünde bir engel de yok. Ya da diyelim işte DevOps'tasınız, sürekli database admin olarak çalışıyorsunuz. Zaten bizim günlük işimizde de yazılımcı olarak yine database'e haşır neşir olmak var. Onlar kadar iyi yazamıyoruz, onlar kadar güzel query yazamıyoruz ama hani oraya biz de kafa yoruyoruz ve onlar da biraz buraya kafa yoruyor. Aslında bütün bu meslekler de birbirleriyle ilişkili. Yani siz bunu seçtiyseniz burası asla artık olamaz diye bir şey de yok. O yüzden bu sektöre bir yerden başlayıp daha mutlu olacağınızı düşündüğünüz farklı bir meslek varsa oraya da geçebilirsiniz. Yani işte ben en iyisi yazılımcılık, işte oradan QA olmak istemem artık gibi bir şey yok. Yani böyle biri diğerinden daha iyi gibi bir durum kesinlikle yok. Önemli olan mutlu olmanız. Yani bir şeyden keyif alabiliyor olmanız. İlginizi çeken şey yazılımcılık olmayabilir. Eğer yazılımcılık ilginizi çekmiyorsa farklı seçenekler de var. Onları da göz atmanızı ben tavsiye ediyorum. Bu videoyu da tamamen bu sebeple çektim. Çünkü genellikle bana gelen mesajların hepsi işte ben de yazılımcı olmak istiyorum, ben de yazılımcı olmak istiyorum ama hiç kimse demiyor ki ben de QA olmak istiyorum, test otomasyonuna ilgim var. Çünkü muhtemelen bilmiyoruz. O yüzden bunu da söylemek istedim. Böyle seçenekler de var şeklinde biraz daha önünüze farklı opsiyonları da koymak istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Biraz ara vermiştik. Yavaş yavaş geri dönüyoruz. Bu da yeni serimizin ilk videolarından biri diyebiliriz. Eğer faydalı bir video olduğunu düşünüyorsanız sizin gibi yazılımla ilgilenmeye yeni yeni başlamış, haşır neşir olan arkadaşlarınızla da bunu paylaşabilirsiniz. Belki birinin ilgisini farklı bir meslek daha fazla çekiyor olabilir. Yine aynı sektördeyiz ama farklı bir alanda belki kendimizi daha hızlı, daha güzel geliştirebiliriz. Çünkü önemli olan kendimizi mutlu etmek, kendimizi bir şeylere zorlamamak, keyif aldığımız şeyi bulurken de seçenekleri bilmekte yarar olduğunu düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Yorumlarınızla da zenginleştirirseniz çok seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Swedish Baklava'dan herkese selamlar.